Bu şehrin en seçkin kurumunun yeni müdiresiyim. Sevgili arkadaşlar, kadın müdürlere ne denir? Müdire denir. Yazılışına dikkat edin. Ögelerini bulun desem tamlamalar asla parçalanmaz. Sakın unutmayın. Müdire isim. Bu şehrin en seçkin kurumunun müdiresi deyince bu bir tamlamadır sevgili arkadaşlar. Tamlamalar parçalanmaz. Dolayısıyla ne yapacağız? Bu şehrin en seçkin kurumunun yeni müdiresi, bu bir tamlama olduğu için tamamına yüklem diyeceğiz. Peki bu cümlenin yükleminde neler var? Şehir isim. Bu şehir deyince bu işaret sıfatıdır. Seçkin kurum. Nasıl kurum? Seçkin kurum. Seçkin niteleme sıfatıdır. Aynı zamanda benzeşme var. Buradaki en sıfatın önüne gelmiş. Sıfatı derecelendiren zarftır. Miktar zarfıdır. Dikkat et. Kurumun müdiresi belirtili isim tamlamasıdır. Arasına ne girmiştir?